Ve sanatkarımız adına.
Şimdi esnafla ilgili Esnaf Odaları Birliği Başkanı Adlıhan Dere'nin ikinci açıklaması var sayın seyirciler. Bu da önemli. Şimdi sırada o haber var. Antalya Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanı Adlıhan Dere bu önemli açıklamanın ardından esnafları ilgilendiren bir başka konuya daha açıklık getirdi. Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak koronavirüsle mücadele kapsamında esnafa yirmi beş bin lira nakit kredi desteği sunulacağını söylemişti. Ayrım yapmaksızın tüm esnafa verilecek olan yirmi beş bin lira nakit kredi ve yirmi beş bin lira ticari kart desteği Antalya'da kaç kişiye verildi? Detayları Oda Başkanı, Birlik Başkanı Adlıhan Dere'den dinleyelim.
Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak hepinizin bildiği gibi esnafa destek paketini açıklamıştı, duyurmuştu. Peki Antalya'da esnafa destek paketinden, bu bütçeden kaç kişi yararlandı ve kimlere dağıtıldı?
Geçtiğimiz günlerde Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, koronavirüsle mücadele kapsamında esnafa yirmi beş bin lira nakit kredi desteği sunulacağını söylemişti. Peki Antalya'da durum ne? Kaç kişi bu krediden faydalanabildi?
İlimizde de şu ana kadar e, bu krediyi e, kullanan kişi sayısı on sekiz bine yakın yaklaştı. Hem Esnaf Kefalet Kooperatifi aracılığıyla hem de esnaf kefaletlere ortak olmayan ama Halk Bankası'ndan direkt alabilen e, esnaf ve sanatkarlarımızın il genelinde kullandırmış olduğu kredi on sekiz bin civarında. Bu da yirmi beş bin lira e, bu krediler verildi. Şu ana kadar verildi bu krediler. Toplam e, verilen kredinin e, şu andaki değeri de dört yüz elli trilyon e, Antalya'da bu kredi dağıtıldı. E, bir de bu krediyle beraber ticari paraf kart e, verilmişti e, esnaf ve sanatkarlarımıza. Bu da aşağı yukarı on sekiz bine yakın kartlardan da şu anda esnaf ve sanatkarımız faydalandı. Onun değeri de dört yüz elli trilyon. Toplam dokuz yüz milyar, yani bir katrilyona yakın para şu anda koronavirüsten bu yana Antalya esnaf ve sanatkarında il genelinde dağıtılmış durumda. E buradan da e, tabii ki biz Cumhurbaşkanımıza sorunlarımızı, sıkıntılarımızı o dönemde iletmiştik. E, torba yasadan çıkan da ekonomik e, istikrar kalkanında da bu kararlar alınmıştı. yirmi beş bin lira esnaf ve sanatkara yüzde dört buçuk faizle kredi. Yine e, ticari paraf kart yirmi beş bin liralık e, çıkmıştı. E, bunlarla ilgili de bir katrilyona yakın, yani az önce de ifade ettiğim gibi para şu anda esnaf ve sanatkara e, verildi. E biz burada tabii e, başta Cumhurbaşkanımıza, hükümetimize, bakanlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Başkan Dere, yapılan desteklerin yanı sıra tekrar isteklerinin olacağının da altını çizdi.
Yine taleplerimiz var. Yani o kredileri bizim şu anda esnaf ve sanatkarımız kullandı ama bu yeterli değil. Şu anda sadece bu kullanmış oldukları kredilerle e, geçmişe dönük borçlarını, işte bazı e, ödemelerini gerçekleştiriyorlar. Ama bizim şu andaki taleplerimizden birisi de bir para yardımı. E, bunu da e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Zümrüt Selçuk Hanımefendi e, açıkladı. Burada da üçüncü fazla biner lira e, esnaf ve sanatkara da para kullandırılıyor. E, kira yardım gibi bir talebimiz var. Bunu da daha önce de yeniledik. E, şu anda e, Antalya'da yüzde seksene yakın esnaf ve sanatkarımızın dükkanları kira. E, iş yerleri de kapalı mücbir sebepten dolayı. E, kapalı olduğu için de iş yapamıyor. İş yapamadığı için de kiraları ödeyemiyor. E, bunlarla da ilgili de e, çok yakın zamanda biz de buradan bir talebimiz var. E, bir karar çıksın, bir genelge çıksın, bir talimat gelsin. Yani bu talimatta da e, esnaf ve sanatkarla e, iş mülk sahibi, iş yeri sahibinin e, bir uzlaşı içerisinde bunun da çözülmesi lazım. Çünkü bizim Antalya biliyorsunuz turizm şehri. Burada kiralar da çok yüksek, ödemek de çok zor. Yani e, bizim de esnafımız bu konuda bizden çok destek istiyor. Buradan da hem bizim esnaf ve sanatkarımızın kapalı olan berber, kuaför, kafe, kahvehane, kıraathane, yani düğün salonu, oyun salonu, bir sürü mesleğimiz şu anda iş yapamıyor. Onların da burada bir para desteğe ihtiyacı var. Onları da talep ediyoruz. Yine ulaşım esnafımızın sıkıntıları var. yüzde elli kapasiteyle çalışıyor. Bunlardan akaryakıt desteği veya onların Ö T V indirimi. Yine servisçilerimiz, okullar biliyorsunuz ilk kapandı. Kantincilerimiz o günden bu yana hiç iş yerleri çalışmıyor. Bunlara da en azından bir para yardımı gibi, bir destek gibi, işte ahi sandığımız var, ahi fonumuz var. Bu fonlardan bir fon kurulup bir kredi veya bir işte para